Raspberry Pi Derneği yaklaşık iki ay kadar önce Raspberry Pi Pico kartı ile mikro işlemci dünyasına girdiğini duyurdu. Raspberry Pi Pico, Raspberry'nin diğer kartlarından farklı bir özelliğe sahip. Raspberry'nin diğer kartlarını bir mouse, klavye ve ekran bağlayarak bilgisayar gibi kullanabildiğimizi çoğunuz biliyorsunuzdur. Ancak Raspberry Pi Pico üzerinde mikro işlemciye sahip bir mikrokontrol kartı. Eğer robotiğe biraz ilginiz varsa veya yazılımla ilgileniyorsanız Arduino'yu mutlaka duymuşsunuzdur. Raspberry Pi Pico'yu da Arduino'yu kullandığımız gibi elektronik projelerde kullanmamız mümkün. Haydi gelin şimdi özelliklerine bakalım. Arduino'nun piyasada en sık kullanılan modeli Uno ile karşılaştırarak Pico'nun özelliklerini inceleyebiliriz. Raspberry Pi Pico'lar üzerlerinde yüz otuz üç megahertz hızında çalışabilen otuz iki bitlik R P yirmi kırk işlemcilerini bulundururken Arduino'nun Uno modeli ise on altı megahertz hızında çalışabilen ve artık çok eskide kalmış sekiz bitlik Atmega üç yüz yirmi sekiz P işlemcileri barındırmaktadır. Raspberry Pi'nin iki yüz altmış dört kilobayt RAM'inin yanı sıra iki megabaytlık flash hafızası vardır. Arduino'da ise bu değerler iki kilobayt RAM ve yirmi sekiz kilobayt flash hafızadır. Raspberry Pi Pico sahip olduğu A R M Cortex M sıfır Plus mimarisi sayesinde Arduino'ya göre çok düşük güç tüketimine sahiptir. Bu özelliklere baktığımızda Raspberry Pi Pico'nun Arduino'yu tahtından edebileceğini söylemek hiç de yanlış olmayacaktır. Raspberry Pi'nin kendi sitesine girdiğimizde Pico hakkında ayrıntılı bir sayfa hazırlandığını görebiliyoruz. Pico ile yapılabilecek temel projeleri baz alan bir kitap yayınlanmış ve ayrıca ayrıntılı şekilde dokümantasyon hazırlanmıştır. Raspberry Pi, Pico ile yapabileceğimiz çalışmalar için öncelikle datasheet'ini, C, C plus plus ile programlarken veya MicroPython kullanırken nasıl bir yol izleyebileceğimizi bize ayrıntılı bir şekilde İngilizce olarak anlatmıştır. Şu anda çok fazla Türkçe kaynak bulunmamakta ancak İngilizceniz yeterli düzeyde ise burada verilen dokümantasyonlar başlangıç için gayet yeterli. Üzerinde R P yirmi kırk bulunan bu mikrokontrolcümüzün yirmi altı adet giriş çıkış pini bulunmakta. Bu pinlerin içerisinde üç adet analogdan dijitale çevirme ve on altı adet P W M kanalımız bulunmakta. iki S P I, iki I kare C ve iki de U A R T haberleşmeyi destekleyen pinimiz de bu yirmi altı pinin içerisinde. Ayrıca kartımız üzerinde bir sıcaklık sensörü de dahili olarak gelmekte. Kartımızın datasheet'ini de burada görebiliyoruz.
Pico'nun üzerine kodlarımızı atıp çalıştırabilmek için öncelikle bir kurulum yapmamız gerekiyor. Raspberry Pi'nin kendi sitesinde MicroPython ve C, C plus plus için bu kurulumlar anlatılmış. Biz de birazdan Thonny'yi kullanarak kurulumun nasıl yapılacağını ve kodların üzerine atıp nasıl çalıştırılacağını hep birlikte bakacağız. Raspberry Pi'nin Türkiye onaylı satıcısı olan Sen Market üzerinden Pico kartı satın alabilirsiniz. Linkini aşağıya videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Gördüğünüz gibi dolar kuru üzerinden çok yakın bir fiyata Sen Market üzerinde satışa sunulmakta. Şimdi gelin hep birlikte Thonny'yi yükleyelim ve ilk kodumuzu yazmaya başlayalım. Windows veya Mac için seçip Thonny'nin kurulum dosyasını indiriyoruz. İndirilen dosyamızı çalıştırıyoruz ve kurulum adımlarına geçiyoruz. Burada istediğimiz dizine kurulumunu gerçekleştiriyoruz ve masaüstümüze ikonumuzu oluşturmak için de tikimizi koyuyoruz. Kurulumumuz bittikten sonra Thonny'mizi çalıştırıyoruz ve sonrasında Pico kartımızı uygulayacağımız kuruluma geçiyoruz. Burada dil olarak Türkçeyi seçebilirsiniz veya İngilizce'de bırakabilirsiniz. Standart olarak seçip haydi başlayalım diyoruz ve Thonny'nin açılmasını bekliyoruz. Gayet basit bir arayüzü olan Thonny bize MicroPython ile Pico'nun üzerine kodlar yazmamızı, derlememizi ve çalıştırmamızı sağlayacak. Burada kartımızı üzerindeki boot cell butonuna basılı tutarak bilgisayarımıza bağlıyoruz. Bağladığımızda kartımız sanki bir U S B bellekmiş gibi bilgisayarımızda gözükecek. Gördüğünüz gibi. Burada bunu aşağıya alıyoruz. Araçlar kısmından seçeneklere, oradan da yorumlayıcıya gelip MicroPython Raspberry Pi Pico olanını seçiyoruz. Burada COM port gözüküyorsa seçebilirsiniz, gözükmüyorsa da sorun yok. Zaten kurulacak. Install diyoruz ve orada kendisinin bulduğu Raspberry Pi Pico için yayınlanmış en son firmware'i yüklüyoruz. Yükle dedik. Gördüğünüz gibi bir hatayla karşılaşıldı. Ben de böyle bir hata geldi. Sizde de gelebilir. Burada panik yapmaya gerek yok. Tekrardan yükle butonuna bastığımızda tekrar başlıyor ve gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde indirdiği dosyayı Pico'nun içerisine gönderiyor. Bittiği anda Pico kendisini yeniden başlatacak otomatik olarak. Tamam deyip çıkıyoruz. Biz de Thonny'yi kapatıp yeniden açıyoruz. Evet, artık ilk kodumuzu yazmaya hazırız. Yine seçeneklere gelip yorumlayıcıdan MicroPython Raspberry Pi Pico ve bu sefer gördüğünüz gibi COM portumuz gözüküyor. Seçiyoruz, tamam diyoruz ve evet, şimdi gelenek olduğu gibi ekrana bir merhaba dünya yazdıralım. Print merhaba dünya Dedikten sonra yeşil butona basıp bu bilgisayarda ya da Raspberry Pi Pico'da çalıştırmamızı istiyor. Raspberry Pi Pico'yu seçip adına ilk kod veya ne isterseniz nokta py verip tamam diyoruz. Raspberry Pi Pico'nun içine kaydedip çalıştırıyor ve gördüğünüz gibi aşağıda merhaba dünya yazısını görebiliyoruz. Buradan Raspberry Pi Pico'muzun sorunsuz bir şekilde çalıştığını anlayabiliyoruz. Şimdi de gelin birlikte Raspberry Pi'mizin üzerindeki L E D'i ve sıcaklık sensörünü çalıştıralım. Raspberry Pi'mizi yine bağladık. Araçlar kısmından yorumlayıcıdan Raspberry Pi'mizin seçili olduğundan emin olduk. Evet, şimdi machine içerisinden kütüphanemiz olan pin'i import ediyoruz. Bu da bir L E D tanımlıyoruz. L E D değişkeninin içerisine hangi pinde olduğunu söylüyoruz. Pico'nun üzerinde gelen L E D yirmi beşinci dijital pine bağlı. Buradan o pini seçiyoruz ve bunun bir out yani çıkış pini olduğunu belirtiyoruz. Sonrasında L E D'in value'sunu yani değerini bir yaptığımızda burada L E D'imize güç gidecek ve L E D'imiz yanacak. Kodumuz aslında bu kadar basit ve hazır. Şimdi kodumuzu derleyip göndermek için butonumuza basıyoruz ve gördüğünüz gibi Pico'nun üzerindeki L E D yanmaya başladı. Evet, şimdi de gelin L E D'imizi tekrar bir söndürelim. Sıfır yaptığımızda artık güç gitmeyecek ve evet, burada da gördüğünüz gibi Pico'nun üzerindeki L E D'i söndürmüş olduk. Şimdi Arduino'da da başlarken yaptığımız, sizin de bileceğiniz üzere Blink uygulaması var. Yani L E D'i belli aralıklarla yakıp söndürmek. Bunu yapabilmek için Arduino'da kullandığımız delay fonksiyonuna benzer bir fonksiyon olan sleep'i kullanacağız. Bunu da utime kütüphanesinin içerisinde kullanacağımız için utime import ediyoruz ve utime nokta sleep diyerek uyumasını, yani o sürede beklemesini istiyoruz. Burada bir dediğimiz bir saniye. İçerisine yazdığımız saniyenin katları şeklinde alıyor. Sonrasında L E D'imizi yakıyoruz value bir diyerek ve tekrar bir saniye uyumasını istiyoruz. Bunu gönderdiğimizde L E D'in bir anlık yanıp söndüğünü göreceksiniz. Tekrar etmeyecek. Peki bunun nasıl sürekli çalışmasını sağlayabiliriz? Burada hemen bu kodlarımızı bir while döngüsünün içerisine, sonsuz çalışacak bir while döngüsünün içerisine alıyoruz. Python'da bildiğiniz üzere içeriye girdi yaptığımızda while'ın içerisine almış bulunuyoruz. Evet, şimdi bu kodlarımız biz durdurana kadar çalışmaya devam edecek. Gördüğünüz gibi bir saniye aralıklarla yanıyor ve sönüyor.
Şimdi de timer'ı kullanarak bu led yakıp sönme işlemini nasıl yapabiliriz bakalım. Bu sefer pini ve timer kütüphanelerini dahil ediyoruz. Yine yirmi beşinci pindeki ledimizi çıkış pini olarak tanımlıyoruz. Bu sefer bir timer tanımlamamız gerekiyor. Ben burada adını zaman dedim. Siz istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Ledin yanıp sönmesini sağlayacak küçük bir fonksiyon hazırlıyoruz. Fonksiyonun adına blink dedim. Bu blink içerisine zamanı, yani bizim mikrokontrolcümüzün üzerinde olan sayaçı alacak. Aldığı bu sayaçla birlikte ledimizi toggle, yani bir iken sıfır, sıfır iken bir yapacak. Üzerine giden gücün yönünü değiştirmiş olacağız. Güç gidiyorken kesecek, güç gitmiyorken güç gitmesini sağlayacak. Şimdi timer'ımızı ayarlayalım. Önce frekans veriyoruz. Ben burada iki, yani saniyede iki kez, aslında yarım saniyede bir çalışmasını istedim. Mod olarak timer'ımızın periyodik bir şekilde çalışmasını istiyoruz. Yani sürekli çalışmaya devam etmesini. Ve burada da geri çağıracağı fonksiyonun, yani timer çalıştığı sürece çağıracağı fonksiyonun da blink olduğunu belirtiyoruz. Ve evet, kodumuz hazır. Şimdi gönderip çalıştığına bakabiliriz. Gördüğünüz gibi artık daha hızlı bir şekilde yarım saniye aralıklarla ledimiz yanıp sönüyor. Şimdi de Pico'muzun üzerinde bulunan sıcaklık sensörünü bir deneyelim ve nasıl çalıştığına bakalım. Bu sefer Machine ve uTime kütüphanelerini import ediyoruz. Sensörümüzü nereden okuyacağımızı yazıyoruz. Sıcaklık sensörümüz dört nolu analog pinden okuyabiliyoruz. Analog pinimizde dört nolu analog pinimizde olduğunu machine nokta A D C olarak gösteriyoruz. Burada Pico'nun kendi, e, datasheet'inde belirttiği üzere bir katsayı kullanmamız gerekiyor. Bu tamamen Pico'nun kendisinin verdiği o kullanmış olduğu sıcaklık sensörünün sıcaklığı doğru bir şekilde ölçebilmesi için ihtiyaç duyduğu bir katsayı. Sonrasında yine sürekli şekilde çalışması için sonsuz bir while döngüsü içerisine alıyoruz. Öncelikle sıcaklık sensöründen gelen verimizi okumamız gerekiyor. Ama biz bu okumayı yaparken ayrıca üzerinde bir işlem uygulayacağız. Sıcaklık sensörümüzden gelen veriyi nokta read U on altı ile okuyup Katsayımız ile çarpıyoruz. Sonrasında bu verimizi yine bir işleme tabi tutarak ortam sıcaklığını bulmaya çalışacağız. Burada temperature dediğim sıcaklığı atayacağımız bir değişken. Burada da tamamen gördüğünüz yine datasheet'te belirttiği bir işlem. Bunu da yazıp artık sıcaklığı ekrana bastırabiliriz. Bakalım çalışacak mı? Sıcaklıklar peş peşe sürekli yazmasın diye de aralarına bir saniyelik bir bekleme süresi koyuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yirmi altı derece olarak şu an ölçüyor. Kartımın üzerine dokunup ısıyı değiştirebilecek miyim diye bakayım. Evet, gördüğünüz gibi biraz daha ısındı. Kartın üzerindeki sıcaklık sensörüne müdahale ettikçe sıcaklığın çıktığını ve aslında kartımızın gerçek zamanlı olarak sıcaklığı da ölçmüş olduğunu burada görebiliyoruz. Hiçbir ek bağlantı yapmadan üzerindeki L E D ve sıcaklık sensörü sayesinde sadece bir kabloyla Pico'yu bilgisayarımıza bağlayarak üzerinde çalışmaya başlayabilirsiniz. Pico üzerinde çalışmak işte bu kadar kolay. Biz de ilerleyen videolarda Pico için MicroPython ile nasıl projeler yapılır, dış sensörler, dış ekipmanlar, çevre ekipmanları Pico üzerinde nasıl kullanılır size anlatmaya çalışacağız. Kanalımın ilk videosu olarak Pico'yu incelemek ve bununla bir başlangıç yapmak istedim. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. İlerleyen videolarda ve güzel eğitim serilerinde sizlerle buluşana dek hoşça kalın.